Bu halkın bağımsızlığı, vatan uğruna dökülen kanlarla, yarım kalan hikayelerin toprak olan bedenleriyle, yedisinden yetmişinin hakkı ödenemeyecek emekleriyle hayat buldu. Çökmüş bir ülkeye geçmişinin tarihi değerlerini geri veren Atatürk'ün yaşanılan onca ümitsizliğe ve zorluğa göğüs gerip sarf ettiği o sözle yazıldı bizim geleceğimiz. Yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz. Türkiye'nin bağımsızlığının doğuşu olan ve birçok ulusun ulusal özgürlük hareketlerine ışık tutan Cumhuriyet'in mimarı Atatürk, benzersiz bir askeri ve diplomatik deha olmaktan öte bir fikirdir. İnancın, azmin, millet sevgisinin coşkusuyla dolu olan sözleri ve davranışları Türk milletinin aydınlığa doğru olan yolunu çizer. Büyük Önder'in ölmez eseri olan bu vatanı en iyi şekilde yaşatmak, bu hazineyi ilelebet muhafaza ve müdafaa etmek en büyük sorumluluğumuzdur. Bu sorumluluğun üstesinden gelebilmek için ülkemizin geçmişi ve geleceği olan milli değerlerine gerekli özen gösterilmelidir. Toplumun saygı duyabileceği, dürüst ve güçlü bir hukuk sistemine ihtiyaç vardır. İnsanlara hak ettiğini veren, suçlunun cezasını, mağdurun dayanağını bulabildiği bir sistem şarttır. Her bir vatandaşa gerekli imkanlar sağlandıktan sonra hem akademik eğitimin hem ahlaki değerlerin en iyi şekilde verildiği, hayatta onu başarıya götürebilecek bir eğitim sistemi olmalıdır. Zira cehalet korkunç bir karanlıktır. Ülkenin ve ülkedekilerin her türlü maddi sıkıntısını giderebilecek, dışa bağımlılığın önüne geçebilecek bir ekonomi şarttır. Çünkü bağımsız ülkeye ekonomik bağımsızlık yakışır. Bunun dışında bu ülkeyi yücelten insanlara, yani vatanı için cepheye katılıp kendini hiçe sayarak canla başla mücadele eden, 100.000 kişi kurtulacak, ben öleceğim de ne olacak sözüyle akıllara kazınan Halime Çavuş gibi kahramanlara, bu topraklardaki verimin değerini en iyi şekilde bilen, nimetine nimet katan çiftçi Ayşe teyze ve Mehmet amca gibi üreticilere, Türkiye Cumhuriyeti Profesörü ünvanının tek sahibi Oktay Sinanoğlu gibi hayatını ilime adamış, insanlık adına uğraş veren bilim insanlarına.
Atatürk'ün tabiriyle milletin hayat damarlarından biri olan sanatın önemli temsilcilerinden Osman Hamdi Bey gibi sanatçılara ihtiyacı vardır. Bunlarla beraber ülkemizin ulusal ideolojisi haline gelmiş, en büyük değerlerimizden olan Atatürk ilkelerine önem verilmelidir. Türk milletinin birlik ve beraberliğini sağlamayı ve refah seviyesini arttırmayı hedefleyen bu altı ok, güneşin ışınları gibidir. İkisi de bulunduğu ortamı aydınlatmak için vardır. Türkiye ancak bu milletin varlığını sürdürmesi için birlik olmaya çağıran milliyetçilik, yeniliklerin güzel şeyler getireceğine inanan inkılapçılık, ekonomik açıdan özgürlüğü yakalamak isteyen devletçilik, dinle devlet işlerinin ayrılmasını savunan laiklik, devlet yönetiminde bağımsızlığın bulunması gerektiğini söyleyen cumhuriyetçilik ve beraberinde getirdiği halkçılıkla ayakta durabilir. Kendiniz için değil, bağlı bulunduğunuz ulus için el birliğiyle çalışınız. Çalışmaların en yükseği budur, demiştir Mustafa Kemal. Bu ülke bizim ülkemiz, gelecek bizim geleceğimiz. Bu durumda çalışıp çabalaması gerekenler de bizleriz. Cumhuriyeti onlar kurdu, yaşatacak olan bizleriz. Bunun için çok bilmek lazım. Tarihi, saygıyı, sevgiyi bilmek. Ama en çok da bu vatanın değerini bilmek.